İletişim araçlarının bu kadar yaygın olmadığı dönemlerde insanların nasıl haberleştiklerini, mektuplarda nasıl ibareler kullandıklarını merak ediyorsanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu videoda çok inanılmaz derecede güzel örnekler vereceğim size. Mesela evlatların anne ve babaların yanında eşleriyle çok samimi olmamaları gerektiğine inandıkları bir dönemde evladın bir tanesi askere gidiyor. Askerdeyken eşine mektup yazmak zorunda kalacak ve eşine askere gitmeden önce diyor ki yazdığım mektuplarda direkt olarak annem ve babamdan ayıp olmasın diye sana selam gönderemeyebilirim. Ama bil ki 3 nokta yan yana koyduğumda bu seni çok seviyorum anlamına gelecektir diyor. Askere gidiyor, mektubu yazıyor ve mektupta diyor ki sevgili anneciğim 3 nokta yan yana. Çok kıymetli babacığım 3 nokta yan yana. Nasılsınız, iyi misiniz? 3 nokta yan yana. Bütün mektupta aslında eşe onu ne kadar çok sevdiğini anlatılan 3 tane nokta yan yana konuluyor. Bir başka örnekte ise bu transkribe edilmiş bir mektuptan ortaya çıkmış gerçek bir hikaye. Babasıyla birlikte yaşayan adam babası yalnız kalmasın diye askere evlendikten sonra gidiyor ki eşi kendisi askerdeyken babasına bakabilsin. Askere gidiyor evlendikten sonra ve babasına yazdığı mektupta hanımının hamile olup olmadığını soracak. Nasıl soracağını bir türlü beceremiyor. Hanıma mektup yazma şansı da yok o dönemin koşullarında. Babasına yazdığı mektupta selam kelam faslı bittikten sonra diyor ki mektubum git de gel, yardan haber al da gel, bir idik iki olduk, üç olduk mu sor da gel diye böyle ince bir gönderme yapıyor. Yani hanım hamile mi değil mi bunu hiç olmazsa babam yazsın diye böyle bir mani yazıyor. Babası mektubu açıyor, okuyor, ulan diyor ne kadar terbiyeli, ne kadar kaliteli bir evlat yetiştirmişim. Yetiştirdiğim bu evlada merak ettiği sorunun cevabını ben de bir mani olarak yazayım diyor. Yazdığı mektupta selam kelam faslı bittikten sonra mani olarak çocuğun merakını gidermek için şunu yazıyor. Oğlum bu mektup, ey mektup, bu mektuptan gene yaz. Tohumun çürük çıktı, seneye gel gene kaz diyor. Terbiyeye bakın.